2022 yılında Nişantaşı Üniversitesi'nde biz Orjun Okurgan hocamız ile birlikte güzel bir dans çalışmalarına başladık. Ve daha sonra biz bunu iyice geliştire geliştire çok güzel şeyler çıkarttık. Çok güzel işler oldu bizim için. Ve daha sonra biz ekip sınıfça Ankara'ya ODTÜ Çağdaş Dans topluluğunun bir dans şeyine gittik. Etkinliğine gittik. Daha sonra biz Ankara'da 2 gün kaldık ve bu <laughs> 2 günde de güzel çalışmalar ve güzel ısındık. Daha sonra biz ikinci gün Ankara'nın ikinci gününde akşamında da orada ODTÜ Çağdaş Dans'ın şeyinde sahneye çıktık ve dans etmeye başladık. Benim ilk dans kariyerim böyle başladı. Ve daha sonra annemin tanıdığı bir arkadaşı vardı. Daha sonra ben o arkadaşıyla tanıştım. Ve daha sonra da adı Serkan abi. Kendisini çok seviyorum. Şu anda eğer beni istiyorsan bu video aynı zamanda senin için. Daha sonra da böyle ufak ufak Serkan abiyle tanıştım, sohbet ettik. Çok da güzel ve çok samimi biri. Kendisini de çok seviyorum zaten. Daha sonra bir tane ufak ufak çalışmalara başladık kendisiyle. İşte arada doğaçlamalar yapıldı. Arada kendimce bir şeyler çalıştım, bir şeyler denedim, bir şeyler gösterdim. Daha sonra biz sürekli çalışmaya başladık. Yeni yeni şeyler oluşturduk, yeni yeni şeyler ekledik bana ve daha sonra ben bir anda değiştim. Yani hayatıma dans girdi. Dans benim için artık tutkulu bir o kadar sevdiğim bir iş. Ve bu işi ben hem tutkulu hem bir aşkla yapıyorum. Ve bu yüzden kendimi dansa daha rahat hissediyorum. Daha sonra biz bu dans çalışmalarını iyice götürdükten sonra sağlam bir ekip kurdu Serkan abi ve daha sonra biz bu ekiple tanıştık. Bu ekiple birlikte daha fazla çalışmaya başladık. Başladık başladık ve daha sonra da ufak ufak bir şeyler yapmaya başladık. Çok güzel oldu bizim için. Daha sonra biz bunu iyice büyüttük büyüttük. Çok güzel işler yaptık ve en sonunda biz Pabilon'a gittik ve Pabilon'da bizim Urgent. Urgent aslında bir acili temsil ediyor. Biz de bu acili nasıl temsil edebiliriz aslında bir şey çalışması yaptık. Ve daha sonra biz bunu Pabilon'da sergiledik. Ve aynı zamanda Babilon'da dans ettik. Bence hayatımın en güzel anlardan bir tanesiydi. Bence bu hem bir anı hem bir hatıra olabilir bu. Benim bu şekilde bir dans hayatım başladı ve hala daha sürüyor. Ve ben bu işi hala götürmeye devam edeceğim. Çünkü dans artık benim için yeni bir parça oldu ve hayatımın en önemli parçalarından bir tanesi. Aynı zamanda hani şunu da söyleyebilirim ki dans bence bu hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden bir tanesi. Neden? Çünkü dans olunca yani otomatik olarak benim dans edesim geliyor. Bu yüzden de gerçekten bu işi sevdiğimi ve bu işi yapacağımı bildiğim için böyle bir şeye başladım. Bence de güzel başladım. <laughs> Kendime yeni bir tutku buldum. Yeni bir iş buldum. Tabii ki de iş olarak veya yani iş veya meslek olarak tabii ki de benim tek hedefim hayata çıkıp dans etmek. Yani bir nevi ben ileride dansçı olmak istiyorum ve bu yüzden de para kazanmak istiyorum. Meslek olarak da dansçı olmaya karar verdim ve bu dans yolunda gitmeye devam edeceğim. Dansın yanında müzikle devam edeceğim tabii ki de bu çünkü hayatımın aşkı ve tutkulu bir şey yaptığım için hem müziği hem dansı. Ama dans benim için daha güzel bir şey oldu. Çünkü ben dansı hep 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 seviyordum. Ama şimdi o dansı ben yapabiliyorum. Artık ben çalışabiliyorum. Artık ben egzersizleri yapabiliyorum. Bazen arkadaşlarım geliyor. Arkadaşlarımla birlikte dans ediyorum. Daha sonra da böyle böyle benim dans hayatım başladı ve güzel bir kariyerim var. Şimdi bu sıralar yeni bir projemiz olacak. Serkan abi ve Asya kankamla birlikte annem de yardım ediyor. Hep birlikte güzel bir proje yapacağız. Umarım güzel yerlerde dans ederiz. Başka söylenecek bir şey yok. İşte gördüğünüz gibi benim kariyerim, bu benim dans hayatım. Ve ben bu dansı aslında bir nevi hem kalbimi dinlemiş oldum hem de kalbimi isteyerek gidiyorum. Bu benim lafım ve bunu hiçbir zaman da Da unutmayın, bunu kalbinize saklayın. Kalbinizi isteyin, kalbinizi dinleyin. Çünkü kalbini isteyenler artı bir puan öndedir. Herkes kalbini istesin. Kalbinizi isteyenler kendini daha da iyi hissedecek. Çünkü özgüveniniz artıyor. Dediğim gibi dans benim için çok önemli bir yer oldu. Ve hayatım boyunca devam edeceğim. Bu yüzden de yani artık daha fazla söylenecek bir şey var tabii ki de ama ben size kariyerimi ve dans hayatımı kısa özetle size sundum. Umarım keyifli bir video olur. Zaten bu video içerisinde benim sahneden olan görüntüleri de koyacağım. Güzel bir dans şeyi asılacağım sizlere. Videosu asılacağım. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.